Değil, çıkabilir miyiz? Evet çocuklar, çıkabilirsiniz. Çık çık. Lan kapı neden açılmıyor? He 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 he. Siz matematik çözemiyorsunuz, onun için burada kalacaksınız. Hayır hayır, nasıl çıkacağız ya buradan? Hayır ya. Uf ya. Okulda mahsur kaydık lan. Biz ben diyorum işte bu bu öğretmeni yaz, yazdırmayın biz beni. Anneciğim. Senin anne ben seni ne yapayım? Lan böyle şey, lan öğretmen robot bunu açırsam. E, birinci dersten kaçaydım ben. Eyvah. Yandı okul, yandı. Kaçma. Kaçma. Kaçtım bile. Hayda, elektrik devreleri bozuldu ya. Neden? Neden bozuldun ya, neden? Lan ne oluyor lan? Sen kimsin? Ben senin öğretmenin. Hatırlamadın mı beni? Hatırladım da pohcumu hatırladım. Ya yardım edin. Lan burada ne oluyor? İşte benim eskiden kaçmaya çalıştığım tünel. Bakayım burada mı? Yok. Be burada değil ya. Yes. Oha, burası neresi lan? Lan ev, evet ya. Buradan birisi kaçmaya çalışmıştım ya. O yardıma düştü. Gidelim. Gid. Aaaa, bacağım. Ne oluyor lan? Hey ya, doğru lan. Bu lazerler sadece cana, can öldürüyordu bizi, yoksa gerçek hayatta öldürmüyor. Lan nasıl bunlar? Hayır lan, ne bunlar lan? Geçtim. Evet. Buradan da geçtim. Çıkalım çıkalım. Benim adım çıkalım. Evet, oradan da geçtik. Yeah, basketbol topu atacağız sana öğretmenim. Bir seni bulursa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi şeytanın mesulü şeytan La yardım edin. Öğretmen delirdi. Ben böyle olsun istemedim. Kaç. Ezik. Lan. Neyse lan, burası Buraları da ne? Burası da. Burası da ne ya? Aa! Bu, bu ince olan yerden tullansam. Hayda, tullanamıyorum ya. Bacağımı lazeri öyle, öyle aşağı tullandım ki tullanamıyorum. Bu nasıl iş ya? Ayağımı çok sıkı vurdum ya. Lan tullanamıyorum. Bu nasıl iş ya? Bari eğri bir şey. Ben bu korkunç palyaçonun balonu değil miydi? Aşağı doğru lan. Lan aşağısı boşluk. Hadi. Buraya kimi gelmedim ya. Burası neresi ya? Buraya kimi gelmedim ya? Arkadaşlar. Ne, ne arkadaşlar ya? Ee, o kadar video çektim ki. Ee, video çekmek derdinde oldum. Hayda. Ben senin gaz ağzına bıçtım. Ah, suda boğuluyorum ya. Hayır ya arkadaşlar. Yes. Geçmişim ya. Yes, geçtim ya. Yes, geçtik ya. Kaç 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 fener geçsin niye? Lan benim fenerim vardı çantamda. Çantamı orada koyduk. Tüh be. Çantamı neden orada koyduk ki be? O kadar ezik. Ezik. Duç etmedi. Duç. Lan sen nesin lan böyle? Kaç. Bu nasıl bir şey? Nereden nereden buraya çıkıyor? Allah. Gitti yes. Kurtuldum ya. Bu ne? Oh my god. Kaç you. Bekle. Allah. Dilim dilimde oklandım ya. Götüme bile girdi. Bu nasıl bir iş?
Evet, çıktım oradan. Çıkam, geçemiyorum, geçemiyorum. Yes, geçtim. Aa, ne orada ne ne yazılmış ya? Buraya bir şey. Au. Arkadaşlar buna çok hasar verir. Zaten altına geçiyordu ya. Dur ya, o kadar o kadar küçüğüm ki zaten altına düşüyor. I love everyone. I challenge. Yani ben İngilizce bilmiyorum. Neden uyduruyorum ya? O kadar reziyim ya. İngilizce bile bilmiyorum. İngilizce bile bilmiyorum diye. La matematik. La matematik öğrenmediğim için. Hoca bana kızdı sanırım. Aa! Bacağım kırıldı bacağım. Bacağım kırıldı bacağım. Bacağımı ısırdı bu tenekeler. Ayı kapanı. Ayı kapanı. Lan şunu biliyorum ya. Şunlardan zehirlem gidiyor ya. Fazla buraya gelince sadece bunlar çarpıyordu. Bu sefer çarpmamak. Yes, elbette çarpmamak. Aşağısı var. Lan. Aşağı düşeceğiz sanırım ya. Yok ya, orada kapı var. Lan, o kapıdan gireceğiz. Yok. Evet, ben orada mısın? Yok ya, orada değilmiş öğretmen. Korktum bir an öğretmen var diye orada. Lan buranı çok seviyorum. Yupi ya, bacağım kırıldı. Hemşik gibi bacağım kırılmış. Ne diyor? Cafeteria. My oh my god. Oh my gosh diyor. Geliyor. Nane güzel.
Şef yemeğin ve sesin güzel. Yes ciddi ya. Neden? Nesi? Oh be, mis gibi de su. Mis gibi de su ya. Böyle çok kötü ya. Bu nasıl bir iş ya? E bunun giriş yok. Aslında yok ya, yukarıdanmış. Lan havuz ne alaka ya? Aa, öğretmen bizi havuzda götümüzü görüyor. Tam şu açılmıyor. İşte bak bu açılacak çünkü. Biliyorum ya, bu açılacak. Lan burası ne ya? Ne ay bu lan otobüse koş diyor. Eyvah ayva yedim. Yok bir dedeniz de gelsin ya. Yok amına. Aa, vurmuyor. Ezikler sizi. Sizi ezikler. Oh be. Oh, kaçtık ya. Kaçtık ya. Çıkabiliyor mu? Yok. Tırmanabiliyor mu? Yok. E, araba tekerlekleri buradaysa, araba tekerlekleri görmüyorsa nasıl gidiyor? Bu nasıl tekerleği gidiyor? Aa, o bizim yaptığımız oyun parkı getirdi bizi. Yes. Koşuyor, yes be. Ben çok seviyorum ya. Biliyorum ya. Neyse onları bir de uylayalım. İşte bakın arkadaşlar. Şundan çok hoşuma geliyor. Şimdi diyorum okula. Okullar benim için tatil oldu. Havada başlayalım. Yuppi. Oha, yapamıyorum ya. Nasıl kaldılar? Ah. Neyse kaçtık, kaçtım, kaçtım. Değil mi? Ne oluyor ya? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Neyse hoşça kalın. Bay bay.